Merhaba çocuklar. Bu hafta evde marakas şekeri yapacağız. Ee, bunun için hepimizin evde bulabileceği e, malzemelerden e, yararlanacağız. E, benim evde bir el işi kağıdım kalmamıştı. O yüzden herhangi bir beyaz A dört kağıdına renkli kalemlerimle çizgiler, desenler yaptım. Ben dalgalı bir desen e, seçtim. Sizler isterseniz çiçekler çizebilirsiniz, arabalar çizebilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüz ve isteğinize bağlı. Ee, sonrasında bize gereken malzemelerimiz dediğim gibi e, bir kağıdı desenliyoruz. Ondan sonra bir tuvalet kağıdının iç rulosu, e, annemizden isteyebileceğimiz marakas şekerimizin kenarlarını süsleyeceğimiz iplerimiz, e, ve ben mısır kullandım. Mısır ya da e, mercimek kullanabilirsiniz. E, çünkü daha kalın bakliyatlarda e, titreşim daha az olacaktır. E, o yüzden e, mısır varsa ideali mısırdır. E, bunun dışında bantlarımızı ben e, vakit kaybetmemek için buraya hazırladım. E, şimdi isterseniz yapımına başlayalım. Şimdi ilk önce rulomuzun altına şöyle bir kağıtla bir kat kaplıyorum. Bu şekilde bakliyatımın içine koyduğumda ve sararken dökülmesini engelleyeceğim. Kağıdı da koyuyorum ki direkt bantla yapmadım. Çünkü içine koyduğumda bakliyat banta yapışıp titreşimi azaltabilirdi. Şimdi dilerseniz bunun içine doldurmaya başlayalım. Dolduruyorum. Tabii ki böyle dökülmeler olabilir. Annelerimizi üzmemek için bunları sonra topluyoruz. Evet. Bu şekilde de koyduktan sonra şimdi yavaş yavaş ucunu kapatabiliriz. Şimdi aldım bunun ucunu diğer bir bantın yardımıyla kapatıyorum. Bunun için çok çok böyle detaylı bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü bunlar sadece içinden sararken dökülmemesini ve yapışmamasını sağlayacak. Şimdi evet, sesimiz çıkmaya başladı. Şimdi el işi kağıdımın içine bunu yerleştiriyorum ve sarıyorum. Sardım, sardım ve düzledikten sonra kenarlarından kıvırıyorum. Bakın daha şimdiden bir şeker şekli almaya başladı ve evet, ilk sesimiz çıktı. Şimdi dilerseniz bunun kenarlarını iplerimizle süsleyelim. Bunu da bir büyüğümüzden yardım da isteyebiliriz. Kendimiz de yapmaya çalışabiliriz. Bunu böyle bir adet sardım. Fiyongunu yapıyorum.
İyice yaptıktan sonra sonra bir de yeşil bir iple yapıyorum. Evde olan iplerden sarıyorum. Sardım. Bir de bir adet de mor renkte ipi doluyorum ve marakasımın bir bölümünü süslemiş oluyorum. Ee, siz tabii ki bunu çok daha güzel şekilleriyle yapacaksınız. Bundan eminim. Şimdi sallıyoruz ve sesine bakıyoruz. Evet, şimdi isterseniz şarkımızı bir de kendi ev yapım marakasımızla çalalım. Haydi çocuklar, şimdi ev yapım marakasımızla şarkımızı hem çalalım hem de söyleyelim.
Marakası salla, sağa sola salla. Marakası salla, sağa sola salla. Haydi durma koşa koşa salla. Haydi durma koşa koşa salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Etrafında döne döne salla, etrafında döne döne salla.
Evet, bu etkinliğimizi de evimizde gerçekleştirebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Haftaya yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evde müzikle kalın.